Herkese merhaba, selamlar. Bugün kanalımın ilk videosu olan pişmanlık uygulaması üzerine bir içerik hazırlamak istedim. Ee, YouTube kanallarında çok fazla bu konuyla ilgili bir içerik göremedim. Ee, gönül isterdi ki bunu uygulamalı bir şekilde göstereyim ama maalesef e, benim mali müşavirlik hesabım olmadığı için, daha doğrusu bir şirkete bağımlı olarak çalıştığım için e, bu sadece biraz böyle teorik olarak anlatacağım. Ancak önemli bir konu olduğunu düşünüyorum ve özellikle belirtmek isterim ki pişmanlık uygulaması aynı zamanda mükellefi için e, çok büyük artılar ve olanaklar sağlıyor. Biraz bu konu üzerine değinmek istiyorum ve de e, Ekim iki bin yirmi bir yılında gerçekleşen yedi bin üç yüz, yedi bin üç yüz otuz sekiz sayılı kanun ile neler değişti pişmanlık hükümleri ve uygulaması kapsamında biraz da ona değinmek istiyorum. Şimdi ilk olarak e, pişmanlık hükmü vergi ziyaı cezalarında gerçekleşiyor. Vergi ziyaı cezası da kaba tabirle ifade etmem gerekirse e, rutin olarak vermiş olduğumuz belli bir takım beyannameler var ve biz bu beyannameleri verdiğimizde devlete karımızı, zararımızı ya da K D V'mizi, hangi beyanname türünü konu alıyorsak e, bu beyannameleri verdiğimizde e, eksik beyanname vermiş olabiliriz, zamanında vermemiş olabiliriz ya da farklı bir takım durumlar olabilir. Bir verginin e, bildirilmesinde zamanda, zamanında ya da belgi, verginin tutarında bir değişiklik meydana geliyorsa buradan kesilecek olan ceza vergi ziyaı cezasıdır. Ee, olası bir vergi ziyaı cezasında genellikle en çok uygulanan yöntemlerden bir tanesi mali müşavirler kanadında pişmanlıkla beyannameyi vermek. Yani bir düzeltme beyannamesi vermemiz gerekiyorsa verginin süresinden, beyannamenin süresinden ötürü ya da beyannamenin e, vergisindeki tutardan ötürü bir değişiklik meydana geliyorsa, tekrar ediyorum bunu ikinci kez ki çok önemli bir nokta çünkü, pişmanlık hükmünde beyanname verebiliyoruz. Pişmanlık beyannameleri e, birçok kişi belki biliyordur. E, beyanname sayfasına mali müşavirin e, kullanıcı adı ve şifresiyle giriş yaptıktan sonra beyannameyi gönderirken özel onay kısmına girip pişmanlığı ve düzeltmeyi seçmemiz gerekiyor. Bu da önemli bir nokta. Öteki türlü pişmanlık gerçekleşmiyor. Eğer e, damga beyannamesi de veriyorsanız, yani elden verilen bir beyanname varsa, e, bir anonim şirket olmayabilirsiniz, bir limite şirket olabilirsiniz ya da şahıs, şahıs işletmesi olabilirsiniz, hiç fark etmez. E, bu tarz beyannameleri bazen elden vermek gerekebiliyor, damga beyannamesi gibi. Bu beyannameleri verirken de e, pişmanlık dilekçesi yazıp e, o şekilde vermek daha faydalı olacaktır. Herhangi bir düzeltme ya da süresi geçmiş bir e, beyanı bildiriyorsanız. Şimdi normalde pişmanlık uygulaması nasıldı? Biraz ona değinmek istiyorum. Tanımını yaptık, biraz da içeriğinden bahsettim zaten. Konuyla ilgili detaylı araştırmalar da yapabiliriz. Ben e, bulduğum linkleri de videonun açıklamalar kısmına eklerim. Normalde arkadaşlar e, hemen ben de web sitesini açayım. Vergi ziyağında şöyle bir, e, pardon, pişmanlık hükmünde şöyle bir olay vardı. Bu yedi bin üç yüz otuz sekiz sayılı kanun gelmeden önce e, Eğer vergi dairesi, ilgili vergi dairesi, bağlı olduğunuz daire bir inceleme başlattıysa ya da e, takdir komisyonuna sevk edildiyse işletmeniz, o zaman pişmanlık hükümlerinden faydalan-, faydalanamıyordunuz. Yani pişmanlığın aslında eskiden ana olayı şuydu. Evet, ben bir hata yapmışım. Bu hatayı kendim tespit ettim ve ben bunun düzeltilmesiyle ilgili bir beyanname veriyorum. Bu beyannameyi de pişmanlık uygulaması kapsamında veriyorum. Hani siz normalde arasanız belki bulabilirdiniz daire olarak ama ben bunu tespit ettim Ee, şeklinde ilerliyordu süreç. Ama şimdi gelinen nokta artık bu kanunla birlikte e, inceleme olsa dahi, yani vergi dairesi size inceleme tebliğini gönderdiği, gönderdiğini varsayalım. İnceleme tebliği geldikten sonra da vergi dairesinden memurların incelediğini düşünelim tekrardan. Ki bu inceleme vergi dairesinde de olabilir. E, ki bununla ilgili de bir ayrı video çekmek istiyorum. Çünkü bununla ilgili de birkaç değişiklik oldu. Vergi dairesi bunu dairede de inceleyebilir. Sizin evraklarınızı anlaşılması durumunda e, firmayla birlikte firmada da inceleme olabilir. Hiç fark etmez. İnceleme anında eğer vergi dairesindeki memur derse ki şunlar şunlar hatalı, bunların düzeltilmesi gerekiyor ya da siz inceleme esnasında bunu ayrıca fark ettiniz, pişmanlık beyannamesi verip artık gönderebiliyorsunuz. Normalde bu uygulama eskiden yapılamıyordu. Yani vergi incelemesi anında e, tebliğ edildiyse eğer ve takdir komisyonuna sevk edildiyse herhangi bir şekilde gerçekleşmiyordu. Pişmanlık beyannamesi gönderseniz bile daire bu pişmanlık beyannamesiyle gönderilen beyannameyi kabul etmiyordu. E, artık bununla ilgili böyle bir değişiklik var. E, bunu da son kez örneklendirmem gerekirse açıklamada gerçi yazıyor ama e, K D V beyannamesi göndermeniz gerekiyor diyelim. K D V yönünden incelemeye girdiniz. K D V beyannamesini inceleme aşamasında düzeltip e, pişmanlık uygulaması kapsamında gönderebiliyorsunuz. Değişiklikle ilgili aynı zamanda şöyle bir nokta var. yedi bin üç yüz otuz sekiz sayılı kanunun kırk ikinci maddesinde şöyle bir ibare değişikliği olmuş. Ben şuraları geçeceğim. Direkt önemli olan noktaya geliyorum. Herhangi bir vergi incelemesine başlandığı veya olayın ibaresi haber verilen olayın ilgili vergi türüne ilişkin inceleme başlandığı veya olayın başlandığı veya olayın ve ilgili olduğu vergi türünün şekli değiştirilmiş ve ilgili madde fıkra eklenmiştir diyor. Yani e, tebliğ, vergi incelemesinin tebliği gönderildikten sonra değil, inceleme esnasında da olabileceğine dair değişiklik de yedi bin üç yüz otuz sekiz sayılı kanun kırk ikinci maddesinde yer alıyor. Bunu da bildirmiş olayım. Ee, videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalda yine böyle mevzuatla ilgili değiştirme, değişiklikleri anlık olarak paylaşmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.